Öğretmenim, saatlerdir bu eski halk müziği arşivinin içinde kayboldum. Ne kadar büyük bir hazine, ne kadar derin bir miras. Ama bir tanesi var ki aklımı tamamen karıştırdı. Her okuduğum kaynakta farklı bir hikaye, farklı bir sahip.
Bırak da tahmin edeyim, o sarı saçlı, o dağlı, o yürek yakan gelin mi yoksa?
Tam üstüne bastınız. Sarı Gelin. Bir yanda Erzurum'un dadaşları bizimdir diyor. Bir yanda Azerbaycanlı kardeşlerimiz Karabağ'ın feryadıdır diye haykırıyor. Öte yandaysa Ermeni komşularımız o bizim Sari Aghjik'imiz, yani dağın kızıdır diyorlar. İşin aslı nedir hocam? Bu türkünün gerçek sahibi kim?
İşte bu dağ kimin dağı diye sormak gibi bir şey kızım. O dağ binlerce yıldır orada durur. Üzerinde Türk de gezer, Ermeni de, Gürcü de. Her biri o dağa kendi türküsünü söyler, kendi sevdasını fısıldar. Sarı Gelin de işte o coğrafyanın ortak dağı, ortak pınarı, ortak acısıdır. Onun tek bir sahibi yoktur. O, bütün bir coğrafyanın yüreğidir.
Ama bu kadar farklı hikaye, bu kadar farklı iddia bir yerden başlamış olması gerekmez mi?
Elbette. Gel o zaman bu 1000 yıllık sır perdesini birlikte aralayalım. Ama bu yolculukta tek bir doğru bulmayı bekleme. Onun yerine iç içe geçmiş bir sürü gerçeğin o muhteşem ahengini görmeye hazırlan. Önce kendi evimizden, Anadolu'dan başlayalım. Bizim dadaşların, o yiğit Erzurum'un hikayesi nedir bilir misin?
En yaygın olanı sanırım. Erzurumlu bir Türk gencinin Hristiyan bir güzele olan imkansız aşkı.
Evet, kız ya o bölgede yaşayan Kıpçak, Kuman Türklerinden, yani henüz Müslüman olmamış eski Türklerden ya da bir Ermeni veya Gürcü güzeli. Saçları sarı, teni ay gibi parlak. Bizim delikanlı ona sarı gelen diyor, yani sarışın gelin. Ama iki ailenin dünyaları farklı, inançları ayrı, kavuşmaları imkansız. Geriye de o gencin dağlara, taşlara söylediği bu dokunaklı ağıt kalıyor. Bu bizim en çok bildiğimiz, en çok hissettiğimiz hikaye. Ama bu hikayeyi destekleyen sadece bir efsane değil, aynı zamanda bilimin ve sanatın kendisi de var.
Bilim ve sanat mı? Nasıl yani?
Şöyle ki, bir türkünün kimliğini onun müzikal parmak izi belirler.
Sarı Gelin'in parmak izini incelediğimizde ne görüyoruz? Birincisi makamı. Türkü bizim halk müziğimizin en temel, en yaygın makamlarından biri olan Hüseyni makamındadır. Binlerce Anadolu türküsü aynı ruhla, aynı seslerle ağlar, aynı seslerle güler.
Yani müzikal DNA'sı ben Anadoluluyum diye bağırıyor.
Hem de nasıl? İkincisi ve daha da önemlisi ritmi, yani usulü. Türkü 9/8'lik, yani bizim aksak dediğimiz o coşkulu ama bir o kadar da hüzünlü ritimle akar. Bu ritim Batı müziğinde pek bulunmaz ama bizim zeybeklerimizde, halaylarımızda, Karadeniz horonlarında, Doğu'nun ağıtlarında her yerdedir. Bu toprağın kalp atışıdır Bilge.
Bu çok güçlü bir kanıt. Peki ya sözler? Dil bilimsel olarak bir ipucu var mı?
Olmaz olur mu? Sunam der türküde. Bu sevilen, endamlı kadın demektir. Saf bir Türkçedir. Yaman der, ozan der, hepsi bizim binlerce yıllık dil mirasımızın en nadide mücevherlerindendir. Bu konuda büyük şair ve araştırmacı Yavuz Bülent Bakiler'in çok önemli bir tespiti vardır.
Nedir o?
Der ki, bu türkü Kars ve Iğdır yöresindeki Kıpçak Türklerine aittir. O dönemde o bölgedeki sarışın, renkli gözlü Kıpçak kızlarını zaten sarı gelin denirdi. Yani bu özel bir isim değil, bir unvandır. Bu da hikayenin temelini çok daha sağlam bir zemine oturtur.
Anlıyorum. Yani Türk tezi hem müzikolojiyle, hem dil bilimle, hem de tarihsel gerçeklerle destekleniyor. Peki Azerbaycanlı kardeşlerimizin tezi nedir? Onların hikayesi farklı mı?
Hikaye hemen hemen aynı, yine bir imkansız aşk, sadece coğrafya biraz doğuya, o güzel Karabağ'a kayar. Onların en büyük kanıtı ise türkünün Azerbaycan müziğinin zirvesi olan mugamla olan o derin bağıdır. Melodinin yapısı onların en meşhur makamlarından biri olan Bayatı Şiraz mugamına inanılmaz bir yakınlık gösterir. Birçok büyük Azerbaycanlı hanende bu türküyü bir halk türküsü gibi değil, adeta klasik bir sanat eseri gibi o mugam geleneğin içinde yorumlamıştır. Bu da türkünün o topraklardaki kökünün ne kadar derin olduğunu gösterir.
Anlıyorum. Yani aslında iki kardeş kültürün aynı hikayeyi kendi müzikal lehçeleriyle anlattığını görüyoruz.
Saçın ucun örmezler, gülü sulu dermezler, sarı gelin.
Saçın ucun örmezler, gülü sulu dermezler, sarı gelin.
Ne güzel söyledin. Müzikal lehçe. İşte bütün sır bu kelimede gizli. Peki gelelim o üçüncü ve en kafa karıştırıcı iddiaya. Ermeni tezi. İşte burada hikaye tamamen değişiyor.
Nasıl değişiyor öğretmenim?
Onlar diyor ki türkünün adı Sarı Gelin değil, Sari Aghjik. Bu Ermenice'de sarışın kız demek değil. Sar, dağ demek, Aghjik ise kız. Yani dağın kızı veya dağlı kız.
Ne? Bu bütün anlamı değiştiriyor. Yani bir kelime oyunu mu var burada?
Bir kelime oyunu değil, bir kültürel yorumlama farkı. Hikaye de farklı. Artık kavuşamayan bir aşık değil. Dağlardan sevdiğine seslenen, belki esir düşmüş, belki de zorla ayrılmış bir kızın ağıdıdır bu. Dağın kızı gel diye yalvarır, o yarın kokusunu rüzgardan alırım diye feryat eder.
Peki onların kanıtları ne? Müzikal olarak bir dayanakları var mı?
Elbette var. Bu melodi onların halk müziği repertuarında da çok köklü bir yere sahip. Özellikle o dünyaca ünlü duduk ustası Djivan Gasparyan bu melodiyi kendi o büyülü nefesiyle yorumladığında bütün dünya bu türkünün Ermeni ruhuyla ne kadar uyumlu olduğunu gördü. O duduk sesindeki o binlerce yıllık hüzün, o dağların yalnızlığı, o hasret hepsi Sari Aghjik'in hikayesiyle birebir örtüşüyor.
Peki bir de Vardavar Festivali ile bir bağlantısı olduğu söyleniyor. Doğru mu?
Çok doğru. Bu da onların en güçlü kültürel kanıtlarından biri. Vardavar, Hristiyanlık öncesi dönemden kalma bir nevi bahar ve su bayramıdır. Efsaneye göre o günlerde dağlarda yaşayan genç kızlar en güzel elbiselerini giyer, çiçeklerle süslenir ve şehirlere inermiş. Türkünün içindeki "dağın kızı gel" nidasının bu kadim geleneğe, o heyecanla beklenen ana bir gönderme olabileceği düşünülüyor.
Aklım tamamen karıştı. Bir yanda Hüseyini makamı ve aksak ritmiyle saf bir Anadolu türküsü. Diğer yanda mugama uzanan bir Karabağ şikestesi. Bir yanda da dudukla ağlayan bir dağın kızı. Peki ama hangisi doğru? İşin aslı ne?
İşin aslı o üçünü de bir araya getirdiğinde ortaya çıkıyor Bilge.
Bu tek bir doğruyu bulma meselesi değil. Bu büyük resmi görme meselesi.
Nasıl bir büyük resim bu?
Şöyle ki en kuvvetli ihtimal bu türkünün o yürek yakan eşsiz melodisinin bu üç milletin, hatta Gürcülerin, Farsların o modern ulusal kimlikleri oluşmadan çok daha önce bu coğrafyada var olan anonim ve kadim bir halk ezgisi olduğudur.
Yani melodi herkesten ve her şeyden daha eski.
Evet, bu türden melodiler tıpkı hepimizin suyunu içtiği ortak bir pınar gibidir. O pınar bütün bir coğrafyanın malıdır. Sonra ne olmuş biliyor musun? Her millet o pınardan aldığı o saf ve berrak suyu kendi kültürel testisine doldurmuş. O testinin içine de kendi dilinin, kendi inancının, kendi acısının en güzel çiçeğini koymuş.
Harika bir benzetme.
İşte biz Türkler ve Azerbaycanlılar o testiye kendi dilimizin ve kültürümüzün en dokunaklı hikayelerinden birini, yani o imkansız aşkın trajedisini anlatan Sarı Gelin, yani Sarışın Gelin çiçeğini koymuşuz. O su bizim dilimizde bir aşık ağıdına dönüşmüş. Ermeni komşularımız ise aynı testiye kendi dillerinde ve kendi kültürel kodlarında anlamlı olan o dağlardan seslenen sevdalının ağıdını, yani Sari Aghjik, yani dağın kızı çiçeğini koymuşlar. O su onların dilinde bir hasret feryadına dönüşmüş.
Yani kavga suyun kendisi için değil, testinin içindeki çiçek için. Oysa su aynısı.
İşte bütün sır bu. Kavga anlamsız. Çünkü Sarı Gelin kime ait olduğu konusunda kavga edilecek bir türkü değil. Tam tersine acıda, sevdada ve hasrette bu coğrafyadaki insanların binlerce yıldır aynı dili konuştuğunun, aynı yürekle yandığının en büyük ispatıdır. O bir ayrılık değil, bir birliktelik türküsüdür.
Bu anlattıklarınızdan sonra o türküyü bir daha asla aynı şekilde dinleyemeyeceğim. Artık o melodiyi duyduğumda sadece bir hikaye değil, binlerce yıllık bir coğrafyanın ortak vicdanını, ortak hafızasını duyacağım.
Ne mutlu sana. İşte o zaman o türkünün gerçek manasına ermiş olursun.
Peki öğretmenim, bu kadar ortak bir miras olan bu türkünün sözleri, o sözlerin içinde de gizemler var mı? Mesela o en meşhur dize, "Bu sevda ne sevdadır, saramadı eller seni." Buradaki saramadı kelimesi kucaklayamadı anlamında mı, yoksa başka bir şey mi var?
İşte bu, dilimizin ne kadar zengin ve katmanlı olduğunun en güzel örneği. O saramadı kelimesi bir soğan gibidir Bilge. Her katmanında başka bir anlam gizlidir. Evet, ilk anlamı, en bariz olanı kucaklayamadı, sarmalayamadı. Yani bir hasret, bir vuslat eksikliği.
Ama başka anlamları da mı var?
Olmaz olur mu? Sarmak, eski Türkçe'de aynı zamanda iyileştirmek, tedavi etmek anlamına da gelir. Hani yaraları sarmak deriz ya, bu durumda o dize, bu nasıl bir sevda, nasıl bir derttir ki, hekimler, tabipler bile sana bir deva olamadı, seni iyileştiremedi anlamına gelir.
İnanılmaz. Yani sevdayı adeta iyileştirilemeyen bir hastalığa benzetiyor.
Dur, daha bitmedi. Üçüncü ve en derin anlamı ise tasavvufi bir anlamdır. Sarmak aynı zamanda kuşatmak, anlamak, idrak etmek demektir. Bu durumda dize ilahi bir aşktan bahseder. Bu nasıl bir ilahi aşktır ki bu fani dünyadaki hiçbir akıl, hiçbir ilim seni tam olarak kuşatamaz, tam olarak anlayamaz, sırrına eremez.
Tek bir kelime, üç farklı dünya, üç farklı derinlik. Biri bedensel bir hasret, biri tıbbi bir çaresizlik, biri de ruhani bir arayış. Muhteşem.
İşte bizim türkülerimiz böyledir kızım. Onları sadece dinlemek yetmez. Onları okumak, her bir kelimesinin, her bir dizesinin ardındaki o binlerce yıllık birikimi, o bilgeliği hissetmek gerekir. O zaman o türkü sana sadece bir hikaye değil, bir hayat dersi anlatır.
Bir de o meşhur Leylim Aman nakaratı var. Bu Leyla'ya bir gönderme mi? Yani Leyla ile Mecnun hikayesine mi bağlanıyor?
Çok güzel bir bağlantı kurdun. Evet, dolaylı olarak öyle. Leyl, Arapçada gece demektir. Leylim aman demek, gecem aman, halim yaman demektir. Yani aşığın sevdiğine kavuşamadığı o karanlık, o bitmek bilmeyen gecelerdeki feryadıdır. Leyla ile Mecnun'un o ebedi hasretini, o çöl gecelerindeki yalnızlığını bu iki kelimenin içine sığdırmıştır ozan.
Yani her leylim aman dediğinde aslında bütün imkansız aşkların ortak acısını dile getiriyor.
Aynen öyle. Peki sana bir soru. Türkünün bir yerinde "Seni vermem ellere, nice ki bu canım sağdır" der. Bu ne demektir sence?
Bu canım sağ olduğu sürece seni asla başkalarına vermem demek. Bir sadakat yemini.
Doğru. Ama o nice ki kelimesi var ya, o artık günümüzde pek kullanmadığımız çok eski, çok kadim bir kelimedir. O kelime bu türkünün ne kadar derinlerden, ne kadar eski bir zamandan süzülüp geldiğinin bir başka mühürüdür.
Bugünün ozanları "sağ olduğu sürece" der. Ama o eski ozan "nice ki" diyerek adeta o yeminin üzerine binlerce yıllık bir geleneğin damgasını vurur.
Dil adeta bir arkeolojik katman gibi. Her bir kelime farklı bir zamandan, farklı bir medeniyetten izler taşıyor.
Harikasın. Bu türküyü dinlerken aslında bir arkeolog gibi o kelimelerin kökenine, o katmanların derinliğine inmek gerekir. O zaman o melodi sana sadece bir hüzün değil, aynı zamanda o dili ve o kültürü yaratan o büyük medeniyetin gücünü de hissettirir.
Bu anlattıklarınızdan sonra artık bir türküyü sadece melodisi ve genel hikayesiyle değil, bir de kelime kelime o arkeolojik katmanlarını düşünerek dinleyeceğim.
İşte o zaman o türkünün gerçek zenginliğine ulaşmış olursun.
Öğretmenim, bütün bu tezleri, bütün bu kanıtları konuştuk. Ama bir de işin insan boyutu var. Bu türküyü günümüzde bu kadar özel kılan ne? Neden hala yüzlerce yıl sonra bile ne zaman bir düğünde, bir mecliste çalınsa herkes susup o melodiye kulak kesiliyor?
Çünkü o melodi bizim ortak sırrımızı fısıldar Bilge.
Ortak sırrımız mı? Nedir o sır?
Hasret, kavuşamama, gurbet, sevdiğine dokunamama. Bu toprakların insanının genetik kodlarına işlenmiş en temel duygudur. Biz hep bir şeylere hasret yaşamış bir milletiz. Kimi sılasına hasret kalmış, kimi sevdiğine. Kimi adalete hasret kalmış, kimi huzura. O melodi çalındığı an herkes kendi kalbinin en derinindeki o hasret yarasını hatırlar. O türkü hepimizin ortak yarasına dokunur.
Bu yüzden mi bu kadar birleştirici?
Evet, o an meclisteki siyasi görüşler, farklılıklar, kavgalar bir anda biter. Herkes o ortak acıda, o ortak hasrette birleşir. Erzurumlu da, Karslı da, Sivaslı da, İstanbullu da o türkünün içinde aynı yürekle yanar. O, bizi biz yapan o görünmez bağların müziğidir.
Peki ya o türküyü kendi dillerinde söyleyen Ermeni komşularımız, onlar da mı aynı hasreti duyuyor?
Onlar da. Belki kelimeleri farklı, belki hikayeleri farklı. Ama o melodinin içindeki o kaybetme korkusu, o vuslat umudu, o dağlara seslenme çaresizliği insan olmanın en temel duygularıdır. Ve bu duyguların dini, dili, milleti yoktur.
O yüzden bir Ermeni dudukla çaldığında da, bir Azerbaycanlı hanende muamla söylediğinde de, bir Anadolu aşığı bağlamasıyla inlediğinde de o melodi aynı yere dokunur. İnsanın kalbine.
Yani Sarı Gelin aslında hepimize acılarınız da sevdalarınız da aynı, neden kavga ediyorsunuz diye soran bilge bir arabulucu gibi.
Ne güzel söyledin. O bir sınır taşı değil, bir gönül köprüsüdür.
Peki öğretmenim, bu kadar farklı kültürün sahiplendiği bu türküyü günümüzde en iyi kimler yorumladı sizce? Yani dinleyicilerimize birkaç isim önersek bu türkünün o farklı müzikal lehçelerini de keşfetmiş olurlar.
Harika bir fikir. Bu adeta bir lezzet turu gibi olur. Her yorum o yemeğe farklı bir baharat katar. Anadolu'daki o saf, o yanık tadı hissetmek isteyenler için elbette Erzurumlu büyük usta Muharrem Akkuş'un o otantik yorumunu dinlemek gerekir. O türküyü adeta toprağın kendisinden geldiği gibi en ham, en gerçek haliyle söyler.
Erzurum çarşı pazar, leylim aman aman, leylim aman aman, leylim aman aman sarı gelin.
Azerbaycan'ın o muam zenginliğini, o sanatlı icrasını hissetmek için peki?
Orada da o büyük hanende rahmetli Alim Kasimov'un yorumu bir zirvedir. O türküyü bir halk ağıdı olmaktan çıkarıp adeta bir saray sanatına, bir opera aryasına dönüştürür. Sesindeki o titreşimler, o gazel tarzı okuyuşu türkünün ne kadar asil bir ruha sahip olduğunu gösterir.
Nə ola bir gün görəm nallı yarın özünü, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin. Neylim aman aman, sarı gelin.
Ermeni ruhunu, o dağın kızının hüznünü hissetmek içinse sanırım tek bir isim var.
Evet, Djivan Gasparyan. O bir enstrüman çalmaz. O, duduk adını verdiği o kayısı ağacından yapılmış nefesli sazıyla adeta insanlığın binlerce yıllık acısını üfler. Onun yorumunda tek bir kelime bile yoktur. Ama o duduk sesi sana sayfalar dolusu kitap okumaktan daha fazla şey anlatır. O, kelimelerin bittiği yerde başlayan müziğin ta kendisidir.
Ne kadar inanılmaz. Tek bir melodi, üç farklı büyük usta, üç farklı ruh. Bu adeta bir ressamın aynı manzarayı üç farklı teknikle yağlı boya, sulu boya, kara kalem resmetmesi gibi. Manzara aynı ama her birinde hissettiğimiz duygu farklı.
İşte sanatın gücü de budur kızım. O bize farklılıklarımızın aslında zenginliğimiz olduğunu, aynı duygunun bin bir farklı şekilde ifade edilebileceğini öğretir.
Öğretmenim, bu sohbetten sonra aklıma bir şey daha takıldı. Bu türkünün bu kadar çok sahiplenilmesi, bu benimdir, hayır benimdir kavgası, biraz da 19. yüzyıldan kalma bir alışkanlık mı acaba? Hani metinde de bahsediyordu. Avrupalıların kendi bilimsel önceliklerini diğer kültürlere dayatmasıyla başlayan o övünme hakkı kavgası.
Çok doğru bir noktaya parmak bastın. Maalesef öyle. O dönemde bilim ve sanat medeniyetler arasında bir üstünlük kurma aracına dönüştü. Herkes en eski, en büyük, en önemli mirasa sahip olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Bu bilimin ve sanatın o birleştirici ruhuna yapılmış en büyük ihanetlerden biridir.
Yani Sarı Gelin de bu kültürel savaşın masum kurbanlarından biri mi oldu?
Bir nevi öyle. Oysa o savaştırmak için değil, barıştırmak için doğmuş bir melodi. Düşünsene, o türkünün içinde ne bir fetih var, ne bir kahramanlık. Sadece saf, insani bir duygu var. Hasret. Sevdiğine kavuşamamanın o evrensel acısı var. Bu savaşı değil, ancak ve ancak empatiyi besleyebilecek bir duygudur.
Yani onu bir sınır taşı gibi kullanmak yerine bir gönül köprüsü olarak görmeliyiz.
En doğru tabir bu olurdu. O, Erzurum'dan Erivan'a, Kars'tan Karabağ'a uzanan gözle görülmez bir gönül köprüsüdür. O köprünün üzerinden geçen herkes aynı hasretin türküsünü söyler.
Bu kadar derin bir anlamı olan bu türküyü bugün de aynı saflıkla koruyabiliyor muyuz peki? Yani günümüzdeki popüler yorumlar bu ruha sadık kalıyor mu?
İşte o en zor soru. Bazen o türkünün o derin manası unutulup sadece güzel bir ezgi olarak, bir eğlence müziği olarak kullanıldığını gördüğümde içim sızlıyor. O, oynanacak değil, dinlenecek, üzerine düşünülecek bir mirastır.
Onun ruhuna saygı göstermek, onu yorumlayan her sanatçının en temel borcudur.
Onu atalarımızın bize bıraktığı kutsal bir emanet gibi görmeliyiz.
Tam olarak öyle. O parlatılıp vitrine konulacak bir mücevher değil, o kalbimizin en derininde saygıyla saklanacak bir yadigardır.
Bu sohbetten sonra kütüphanedeki bu sessizlik bile bana daha anlamlı geliyor. Sanki her bir kitabın, her bir türkünün ardında böyle nice yaşanmışlık, nice gizem saklı.
Öyledir. Kütüphaneler sadece kitapların değil, ruhların ve hatıraların da saklandığı mabetlerdir. Biz bugün o ruhlardan sadece bir tanesine dokunabildik.
O zaman dinleyicilerimiz için de bu bölümden aklımızda kalması gereken en önemli dersi özetleyelim mi?
Toparlayalım güzel kızım. Bu bölümden aklımızda kalması gereken en önemli şey şudur. Kültürel miraslar sınır tellerini, pasaportları tanımaz. Bir melodi, bir hikaye, bir acı bütün bir coğrafyanın ortak malı olabilir. Önemli olan bu kimin diye sormak değil, bu bize ne anlatıyor diye sorabilmektir.
Sarı Gelin de bize kelimelerimiz, inançlarımız farklı olsa da yüreklerimizin aynı dilde konuştuğunu anlatıyor.
Ne güzel özetledin. O, bizi birbirimize düşman kılan o sahte duvarları yıkan, hepimizin kalbindeki o ortak insanlık notasına basan bir ezgidir. Onu her duyduğumuzda sadece bir türküyü değil, o büyük ve kadim coğrafyanın ortak ruhunu dinlediğimizi unutmayalım.
Ağzınıza sağlık öğretmenim. Bu sadece bir türkü hikayesi değil, bir bilgelik ve bir arada yaşama dersi oldu. Çok teşekkür ederim.
Asıl ben sana teşekkür ederim kızım. Bu kadar derin bir konuyu bu kadar güzel sorularla aydınlattığın için. Senin bu merakın, o meşalenin asla sönmeyeceğinin en büyük garantisidir.
Hoşça kalın.
Zili çalın, bizimle kalın.